Merhaba arkadaşlar. Bugünkü kimya dersimizin konusu çözeltilerde koligatif özellikler, yani diğer ifadeyle sayısal özellikler. Üçüncü bölüm koligatif özellikler. Çözeltilerin koligatif özellikleri çözücü ve çözünen taneciklerin sayılarına bağlı olup çözünenin kimyasal türüne bağlı olmayan özelliklere koligatif yani sayısal özellikler denir. Koligatif özellikler buhar basıncı alçalması, donma noktası alçalması, kriyoskopi, kaynama noktası yükselmesi, diğer ifadeyle ebulliyoskopi ve ozmotik basınç olmak üzere 4 grupta incelenir. 1. Buhar basıncı alçalması. Sıvılarda uçucu olmayan katı çözülürse buhar basıncı düşer. Sıvıda çözünen katı taneciklerinin buhar basıncı sıfır kabul edilir. Sıvıda çözünen katı tanecikleri sıvı tanecikleri arasına girerek sıvıların buharlaşmasını engeller. Dolayısıyla buhar basıncı düşmüş olur. Sıvıda sıvı çözülürse çözünen sıvının buhar basıncı düşükse buhar basıncı düşer, yüksekse buhar basıncı artar. Çözeltilerin buhar basıncı Raoult yasası ile bulunur. Eğer bir sıvı içerisinde bir katı çözülerek çözelti hazırlanıyorsa P çözelti eşittir sıvının mol sayısı bölü katının mol sayısı artı sıvının mol sayısı, yani diğer ifadeye toplam mol sayısı çarpı sıvının saf haldeki buhar basıncı formülünden bulunur. Eğer iki sıvı karıştırılarak çözelti hazırlanıyorsa çözeltinin buhar basıncı P çözelti eşittir X'in mol sayısı bölü toplam mol sayısı çarpı X'in saf haldeki buhar basıncı artı Y'nin mol sayısı bölü toplam mol sayısı çarpı Y'nin saf haldeki buhar basıncı formülünden bulunur arkadaşlar. Örnek 1. 25 santigrat derecede 180 gram suda 2 mol glikoz çözündüğünde çözeltinin buhar basıncı kaç milimetre civa olur? 25 santigrat derecede suyun buhar basıncı 48 milimetre civa olarak verilmiş. Suyun mol sayısını bulacak olursak arkadaşlar, H2O'nun MA'sı 18 gram bölü moldür. N su eşittir 180 bölü 18 eşittir 10 mol olur. Glikoz 2 mol verilmiş. Dolayısıyla P çözelti eşittir. P çözelti eşittir N su bölü N toplam çarpı suyun saf haldeki buhar basıncı eşittir.
10 bölü 10 artı 2 12 çarpı 48. 48 12'yi sadeleştirirsek 4 kalır. Eşittir 40 milimetre civa olur. Diğer örneğimize geçecek olursak 25 santigrat derece 3 mol su ve 2 mol etil alkol sıvıları karıştırılırsa oluşan çözeltinin buhar basıncı kaç milimetre civa olur? 25 santigrat derecede suyun buhar basıncı 40 milimetre civa, alkolün buhar basıncı 50 milimetre civa olarak verilmiş. P çözelti eşittir. P çözelti eşittir. Suyun mol sayısı 3 bölü toplam mol sayısı 3 artı 2 5 çarpı suyun buhar basıncı 40 artı alkolün mol sayısı 2 bölü toplam mol sayısı 5 çarpı 50 formülünden eşittir. 40 ile 5 sadeleştirirsem 8. 50 ile 5 sadeleştirirsem 10. 3 kere 8 24 artı 20 eşittir 44 milimetre civa yapar arkadaşlar. Koligatif özelliklerden diğer bir özellik olan donma noktası alçalması yani kriyoskopi işleyecek olursak. Saf su bir atmosfer basınçta ve 0 santigrat sıcaklıkta donar. Sıvılarda uçucu olmayan maddeler çözülürse donma noktası düşer. Kışın karlı buzlu yollara tuz serpilmesi, arabaların radyatörlerine glikol yani diğer ifade antifriz konulması donma noktasını düşürmek içindir. Donma olayında sıvı molekülleri düzensiz bir konumdan düzenli konuma geçer. Çözeltideki moleküller saf çözücü moleküllerine göre daha düzensiz hale gelir. Çözünen tanecikler sıvı molekülleri arasına girerek bir araya gelmesini engeller. Bu durum sıvının dışarıya daha fazla ısı vererek donması gerektiğini sağlar. Çözeltinin donma noktası düşer. Donma noktası alçalmasını grafik olarak üzerinde gösterecek olursak. Saf su 0 derecede donar demiştik. Birinci grafiğimiz saf suyun donma grafiği. Diğer grafiğimiz bir çözeltinin donma grafiği. Donma noktası eksi 1 santigrat derece düşmüş ve donarken sıcaklık sabit kalmamış. Tekrar azalmaya devam etmiş. Saf maddeler erirken, donarken, kaynarken veya yoğunlaşırken sıcaklığı sabit kalır. Çözeltilerde ise sabit kalmaz arkadaşlar. Diğer grafiğimizde basınç sıcaklık ilişkisine bakalım.
Mavi grafiğimiz saf çözücü yani suyun grafiği. Donma noktası grafiğe göre şurasıdır. Donma noktası 1 arkadaşlar. Kırmızı grafiğimiz çözelti grafiğidir. Şurası donma noktası 2'dir. Dolayısıyla şu kadar bir düşme olmuş. Bu düşmeye delta T D yani diğer ifadeyle donma noktası düşmesi diyoruz. Donma noktası alçalması, delta T donma, çözücünün donma noktası alçalması sabiti KD ile çözeltinin molalitesi çarpımına eşittir. Delta T D eşittir KD çarpı molalite çarpı tanecik sayısı formülünden bulunur. Buradaki KD donma noktası sabiti, M molalite, T ise tanecik sayısı, tanecik sayısıdır. Şu da delta T, KD donma noktası sabiti. Saf su 0 derecede donar. Dolayısıyla bulduğumuz sonuç sıfırın altına düşeceğinden dolayı işlem yaparken formülde önüne eksi koymamız gerekir. Örnek 1. 620 gram glikolün 2500 gram suda çözülmesiyle oluşan çözeltinin donma noktası kaç santigrat derece olur? Parantez içinde suyun donma noktası sabiti 1.86, glikolün molekül ağırlığı 62 gram bölü mol verilmiş. Glikolün molünü bulacak olursam N eşittir M bölü MA eşittir 620 bölü 62 eşittir 10 mol çıkar arkadaşlar. 2500 gram su verilmiş. Bu gramı kilograma çevirmemiz lazım. Yani 1 kilogram çözülen madde miktarına molalite diyorduk. 2500 gram eşittir 2,5 kilogram yapar. Molalite eşittir mol bölü kilogram yani 10 bölü 2,5 eşittir 4 molal yapar arkadaşlar. Delta T D eşittir KD çarpı molalite, önüne eksi koyuyoruz, eşittir 1.86 çarpı 4, buradan eşittir 6 kere 4 24, 4 kere 8 32, 2 elde 34, 4 kere 1 4, 2 elde, 3 elde 7, eksi 7.44 santigrat derece olur.
Diğer örneğe geçecek olursak 5 litre suda 300 gram alüminyum sülfür çözülürse oluşan çözeltinin donma noktası kaç santigrat derece olur? Su için donma noktası sabiti 1.86, alüminyumun kütle numarası 27, kükürt 32 olarak verilmiş. Alüminyum sülfürün molekül ağırlığını bulacak olursak Al2S3 eşittir 2 çarpı 27 artı 3 çarpı 32 eşittir 150 gram bölü mol çıkar arkadaşlar. N eşittir M bölü MA'dan eşittir 300 bölü 150 eşittir 2 mol çıkar. 5 litre su 5 kilogram yapar. Molaritesini bulacak olursak M eşittir 2 bölü 5, bu da eşittir 0,4 molar çıkar. Delta T D eşittir eksi 1.86 çarpı 0,4 çarpı tanecik sayısı alüminyum sülfür iyonik bileşke olduğundan dolayı iyonlarla ayrıştığında 2 tane alüminyum, 3 tane de kükürt iyonu verir. Tanecik sayısı 5'tir. Çarpı 5 eşittir. Şurası 2 yapar arkadaşlar. Eksi 1.86 çarpı 2 eşittir. 2 kere 6 12. 2 kere 8 16. Bir elde 17. 2 kere 1 2. Bir de elde 3. Eksi 3.72 santigrat derece olarak bulunur. Diğer bir koligatif özellik olan kaynama noktası yükselmesi, yani ebulliyoskopiyi işleyecek olursak. Sıvıların kaynama noktası buhar basıncı dış basınca eşit olduğu sıcaklıktır. Sıvılarda uçucu olmayan katı çözülürse buhar basıncı düşer. Buhar basıncı düştüğü için sıvının buhar basıncını açık hava basıncına ulaştırmak için daha fazla sıvı vermemiz gerekir. Dolayısıyla kaynama noktası artar. Çözeltilerde donma noktası düşüşü ve kaynama noktası artışı aynı değildir. Donma noktası düşüşü ve kaynama noktası artışında bir molekül eşittir bir iyon kabul edilir. Buna soru çözümlerinde dikkat etmemiz gerekiyor. Kaynama noktası artışı delta TK, çözücünün kaynama noktası artışı sabiti KK ile çözeltinin molalitesi çarpımına eşittir. Delta TK kaynama noktası artışı, KK kaynama noktası sabiti. Sabit bir değer. Bu soruda verilir arkadaşlar. Küçük m molalite, TS de tanecik sayısıdır. Tanecik sayısı. Su için KK eşittir 0,52 olarak verilir. KD ise 1,86 olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla donma noktası sabiti ve kaynama noktası sabiti farklı olduğundan dolayı kaynama noktası artışı ve donma noktası düşüşü miktarları birbiriyle aynı değildir. Kaynama noktası grafiğini, kaynama noktası artışını grafik üzerinde gösterecek olursak. Mavi grafiğimiz çözücü, yani sunun grafiği. Kırmızı grafiğimiz ise çözelti grafiğini göstermektedir. Saf suyun 1 atm basınçta kaynama noktası 100 santigrat derecedir ve kaynarken sıcaklığı sabit kalır. Çözeltilerin kaynama noktası artar fakat artarken sıcaklık kaynama anında sabit kalmaz. Çözeltimiz dikkat ederseniz 101 santigrat derecede kaynamaya başlamış. Fakat kaynarken sıcaklığı sabit kalmamış. Bir miktar artmış. Sonra 103'te sabit kalmış. Burada şunu düşüneceğiz. Çözelti 101 santigrat derece kaynamaya başlarken doymamış. 103'te ise çözelti doymuştur. Çözelti kaynarken doymuşluk sınırına ulaştığında çöken tuz miktarı ile çözücümüz tuz ise, çözünen tuz ise çöken tuz miktarı ile buharlaşan su miktarı aynı olduğundan sıcaklık sabit kalır. Basınç sıcaklık grafiğine bakacak olursak mavi grafiğimiz yine çözücü grafiği, kırmızı grafiğimiz çözelti grafiği olduğunu görüyoruz. Şurası çözücünün kaynama noktası. Şu kadar artış göstermiş dikkat ederseniz. Şurası da çözeltimizin kaynama noktası. Şuradaki delta T K artış miktarıdır. Kaynama nokta yükselmesi delta T K çözücünün kaynama noktası yükselmesi sabiti K K ile çözeltinin molalitesinin çarpımına eşittir. Delta T K eşittir kaynama noktası sabiti çarpı molalite çarpı tanecik sayısı olarak görüyoruz. Delta T K artış miktarı, KK kaynama noktası sabiti, sabit bir sayıdır. M molalite, TS ise tanecik sayısını gösterir. Tanecik sayısı. 2 molar sulu sakkaroz çözeltisinin kaynama noktası kaç santigrat derecedir? Çözeltinin molalitesi verilmiş. Delta T K eşittir K K çarpı M çarpı tanecik sayısı eşittir. Kaynama noktası sabiti 0,52 verilmiş. 0,52 çarpı 2 çarpı sakkaroz molekül halinde olduğundan dolayı tanecik sayısı 1'dir. Eşittir. 2 kere 2 4, 2 kere 5 10, 1,4 santigrat derece artış var demektir. Suyun kaynama noktası 100 derece, 100 santigrat derece olduğundan dolayı çözeltinin kaynama noktası eşittir 100 artı 1,04, bu da eşittir 101,04 santigrat derece olur. Diğer sorumuz 500 gram suda 80 gram sodyum hidroksit çözülerek hazırlanan çözeltinin kaynama noktası kaç santigrat derecedir? Sodyum hidroksit molekül ağırlığı 40 gram bölü mol. Suyun kaynama noktası sabiti 0,52 verilmiş. Suyu grama çevirecek olursam M su eşittir 1000'e bölersem 0,5 kilogram. Sodyum hidroksitin mol sayısı N eşittir M bölü MA'dan 80 bölü 40 eşittir 2 mol. Sodyum hidroksit iyonik bir bileşiktir. İyonlarını ayrıştırırsam NaOH denktir sodyum artı artı OH eksi. Bu 2 mol ise 1 mol sodyum var. 1 mol de hidroksit iyonu var. Dolayısıyla toplam 2 mol tanecik sayısı 2 mol olur. Molaritemiz eşittir 2 bölü 0,5 eşittir 4. Delta T K eşittir 0,52 çarpı 4 çarpı 2 eşittir 8. 2 kere 8 16. 8 kere 5 40. Bir elde 41. 2 virgül kaydırırsak 41,16 santigrat artış olacak. Yani çözeltinin kaynama noktası eşittir 100 artı 4,16 yani 104,16 santigrat derece olur arkadaşlar.
Koligatif özelliklerden son olarak ozmotik basıncı görecek olursak, iki çözelti arasında yarı geçirgen zar varsa az yoğun ortamdan çok yoğun ortama çözücü geçişine ozmoz denir. Az yoğun ortamdan çözücü geçtiği için yüksekliği azalır. Çok yoğun ortamın yüksekliği ise artar. Oluşan yükseklik farkının yaptığı basınca ozmotik basınç diyoruz arkadaşlar. Grafik üzerinde gösterecek olursak, sol tarafta %10'luk, sağ tarafta %40'lık tuzlu su çözeltimiz var. Dolayısıyla %10'luk taraftan %40'lık tarafa su geçişi olur. Şekil 1'den şekil 2'ye geçecek olursak, bir süre sonra iki tarafta çözünenin yüzde derişimi eşit olana kadar çözücü geçişi devam eder. Şuradaki oluşan yüksekliğin yaptığı basınca ozmotik basınç diyoruz arkadaşlar. Derişimler eşit çözeltilere izotonik, derişim fazla olan çözeltiye hipertonik, derişim az olan çözeltiye ise hipotonik çözelti denir. Eğer bir hücreyi derişimi az olan bir ortama korsak, hücre su kaybeder. Dolayısıyla plazmoliz olur. Derişimi fazla olan bir tarafı korsak, ters ozmoza son olarak ters